Merhaba, bugünkü konumuz üretim işlemlerinden basit üretim olarak tanımladığımız üretimin süreçlerini açıklamak olacak. Amacımız üretim süreçlerinde yer alan uygulamaların anlatılması, üretime hazırlık tanımları ve üretim işlemlerini kapsamaktadır. Üretim modülünde yapılacak işlemler için öncelikli olarak stok kart, mamul kart, depo kart, cari kart tanımlarının yapılması gerekmektedir. Stok, depo ve cari kart detay tanımları için kart işlemleri başlığını inceleyebilirsiniz. Mamul kartı detaylandırmak gerekirse, üretime girecek olan mamullerin ve yarı mamullerin bileşen malzemeleri ve rota bilgisi bazında belirttiğimiz ekrandır. Mamul kart sayfası, mamul kart olarak tanımlamış olduğumuz tüm mamullerin kartlarını görüntüleyebildiğimiz alandır. Çalıştır butonuyla veya kontrol J kısa yol tuşuyla aktif hale getirebilmemiz mümkün. Ekranımın sol tarafında başlıkta yer alan bilgileri görüntülerken ekranımın sağ tarafında ise hareket olarak tanımladığım detay alanlarım yer almaktadır. İlgili satır üzerine gelerek çift tıkladığımda tanımlamış olduğum mamul kartın daha detay bilgilerine ulaşmam mümkün. Mamul başlık alanım girilecek olan mamule veya yarı mamule ait temel bilgileri içerir. Reçete numarası seri olarak artabildiği gibi manuel olarak da tanımlayabildiğim bir alandır. Mamul kodu alanım ise reçete tanımını yapacağım stoğa ait seçimin yapıldığı alandır. İlgili alanın üzerine gelip F dokuz kısa yol tuşuyla çıkan arama penceresinde ilgili stok seçildikten sonra stok kartımda tanımlı alanlarım ilgili alanlarımı otomatik olarak dolduracaktır. Mamulün ait olduğu depo kodu ve ham maddenin ait olduğu depo kodu seçimi yapılır. Varsa sürüm ve versiyon no tanımları yer almaktadır. Mamul revizyon alanım ise tanımlamış olduğum reçete tanımının hangi tarihler aralığında ve hangi revizyon numarasına bağlı olarak geçerli olduğu anlamına gelmektedir.
Mamül kart sayfa, mamülün ürün ağacının oluşmasında etki eden malzemelerin listelendiği, yani reçete tanımının yapıldığı alandır. Bu alana gelip yön tuşlarından aşağı yön tuşuna tıkladığım takdirde ilgili boş satır açılır ve bir birim elma suyu konsantresi üretmek için tüketimi yapılacak malzemelerin seçimi yapılır. Ham madde kodu üzerine gelip F dokuz kısa yol tuşu ile çıkan arama penceresinde tüketimi yapılacak ham maddenin seçimi gerçekleştirilir. Seçimi yapıldıktan sonra oransal olarak mı yoksa sabit değer olarak mı tüketimi gerçekleştirileceği belirlenir. Ve ilgili alanda oransal olarak yapılacaksa bir birim elma konsantresi üretmek için harcayacağım oran değeri yazılır. Ve ilgili alanlarımda stok kartında tanımlı alanlarım olarak gelir. Mamül kart detay sayfam ise seçmiş olduğum, yani tüketimi yapılacak ham maddeye ait daha detaylı tanım bilgilerinin girildiği alandır. Yan ürün sayfam ise üretim yapılırken ortaya çıkacak yan ürünlerin bilgisinin girildiği alandır. Bu alanda da yön tuşlarından aşağı yön tuşuna tıkladığım takdirde mal kodu üzerindeyken F dokuz kısa yol tuşuyla açtığım arama penceresinde yan ürün olarak tanımlayacağım ilgili kod seçildikten sonra maliyet tipini oransal olarak mı yoksa kendime maliyet vereceğim tip kodu belirlenir ve maliyete ait oran bilgisi ve ilgili üretim gerçekleştirildiğinde ortaya çıkacak yan ürün miktarı tanımlanır. Akabinde kaydet butonu veya kontrol S ile oluşturmuş olduğumuz reçete tanımı kaydedilir. Yeni bir reçete tanımı yapmak istiyorsak menü üzerinde yer alan yeni veya kontrol N kısa yol tuşunu kullanabiliriz. Dilersek ilgili ürünün ekrana çağırma işleminden sonra silmemiz gerektiği durumlarda sil butonuyla veya kontrol D kısa yol tuşunu kullanabiliriz. Mamül kartlar arasındaki geçişi sağlamak için yine menü üzerinde yer alan kısa yol tuşu F üç olan önceki kayıt butonu veya sonraki kayda geçmek için kısa yol tuşu F dört olan sonraki kayıt butonuyla evraklar arasındaki geçiş yapılabilmektedir.
Kullanım ağacı sayfası ise araçlar kullanım ağacını göster dediğimde, tamam dediğimde tanımlanan mamülün hangi mamül ağacında kullanıldığını gösteren sayfadır. Bu demek oluyor ki S T K sıfır sıfır dokuz numaralı elma konsantresi yarı mamülü elma suyu konsantresi mamül kartında da kullanılmış ve kendi içerisinde de kullanılmış demek oluyor. Dilersem ilgili mamül kartını kopyalamam da mümkün. Buradaki amacım ise benzer ürün ağacı veya mamül rotasına sahip mamullerde daha hızlı işlem yapılabilmesidir. Bunun için öncelikli olarak yeni diyorum ve S T K sıfır sıfır bir elma konsantresi yarı mamüle ait reçete tanımını kopyalamak istiyorum. Yeni dedim. S T K ile başlayan F dokuz kısa yol tuşuyla aktif hale getirdim. Örneğin elma püresine ait bir tanım yapacağım. Mamül kopyala diyorum. Ardından hangi mamülün reçete tanımını kopyalamak istiyorsam onu çağırıyorum. Kart kopyala dediğim takdirde kartın tamamını kopyalar. Rota kopyala dediğimde karta ait bir rota tanımı varsa kopyalar. Bizim için bu gelişmiş üretime tabidir. Mamül kopyaladaysa mamüle ait hangi alanların kopyalanmasını istediğime ait seçim yer alıyor. Ben kart kopyala diyorum. Ve elma konsantresine ait reçete tanımı ekranıma yansıyor. Ardından depolarımı seçiyorum ve kaydet diyorum. Mamül kart izleyici alanına gelip çalıştır dediğimde artık üç tane mamül kartıma ait reçete tanımım yer alıyor. Üzerine gelip çift tıkladığımda da detaylı bilgilerine erişmem mümkün.